Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videodaki konumuz arkadaşlar ormanda rell olacak. Niye ormanda rell?
Gücünle savaş, gerçek bir dava uğruna öl.
Öncelikli olarak biliyorsunuz 13.11 yamasında rell orman dönme konusunda çok başarılı bir hale getirildi.
Dışarıda hala akademili çocuklar var. Birlikte kurtulacağım.
Hem orman canavarlarına vermiş olduğu hasar arttırıldı hem baskın kabiliyeti arttırıldı karakterin. Tabi bunun yanı sıra da bunu dengeleyebilmek adına bazı özelliklerini zayıflattılar. Hepsinden bahsedeceğim. Şu an PBE sunucusundayız. Bu yama şu an PBE sunucusunda var. Sizler de PBE sunucusunda oynayabilirsiniz. Ama yama geldikten sonra normal sunucularda da olacak tabii ki. Eğer bu değişimi kaldırmazlarsa. O yüzden ben PBE sunucusuna çekiyorum. Pingimiz yüksek. Kusura bakmayın. Dediğim gibi PB sunucusunda oynamamızdan kaynaklı. W'muzu açalım. Ana ürün olarak arkadaşlar Artçı Şok tercihinde bulundum ama illaki alternatifleri yapılacaktır. Artçı Şok'la birlikte oynamak zorunda değilsiniz kesinlikle. Ben hatırlatmamı düşmüş olayım. Şimdi karşıda saldırı gücü ağırlıklı bir kompozisyon olması işimize gelir. Bu oyun buz ateşi eldiven almayı planlıyorum. Armor'a bayağı bir yatırım yapacağız. Ve çok da keyifli olacak karakter. Hem cana göre oldukça fazla vurmanızı sağlayan bir eşya hem içerisinde saf armor barındırıyor. Vermiş olduğu statlar da güzel, işimize yarayacaktır. Bakalım oynayıp göreceğiz. W yeteneği başlangıcı yaptık hızlı bir şekilde. Şöyle W'mla başladım. Yeni özelliklerinden bahsedeyim karakterin. Hatırladıkça, aklıma geldikçe de yine oyunun ilerleyen dakikalarında bu özelliklerinden bahsetmeye devam ederiz. Öncelikli olarak arkadaşlar bu W'suyla başlamamızın sebebi hem bize kalkan kazandırıyor olması hem de yine orman canavarlarına hasarının oldukça fazla olmuş olması.
Geber o zaman.
Bu sayede orman kamplarını keserken hiç zorlanmıyorsunuz. Öte yandan E'sini artık sersemletme amacıyla kullanamıyorsunuz. E yeteneği sersemletmiyor. Onun yerine sersemletmeyi tamamıyla Q'ya verdiler. Bu da karakterin arkadaşlar çok rahat bir şekilde baskın atabilmesini kolaylaştırıyor.
İnsan bir kural çizmeyi tercih ederim.
Hem menzili fazla hem şu hat içerisinde kalan bütün rakipleri sersemletebiliyorsunuz.
Ama istisna yapabilirim.
Bence bu çok çok iyi bir özellik. Ve sadece en öndeki rakibe fazladan hasar değil, tüm önünüzde kalan rakiplere fazladan hasarını veriyorsunuz. Normalde %50 daha az hasar veriyordu. Onu da hatırlatayım. E yeteneği de şu alan içerisinde patlayarak hasar veriyor. Eğer bir takım arkadaşınıza bağlıysanız ona doğru koşarken hareket hızı kazanıyorsunuz.
Güven asla alma.
Tabii bu kısa süreliğine geçerli. Öte yandan W size binek üstündeyken hareket hızı veriyordu. Bunu kaldırdılar. E yeteneğini getirdiler ve daha az olacak şekilde bir hareket hızı sundular. Gibi gibi özellikler getirildi. Şimdilik bilmeniz gerekenler bunlar. Top lane'de bu arada Thresh 1v1'de kesmeyi başardı Gwen'i. Çok iyi haber. <clears throat> Orman kamplarında şimdilik hızlı bir şekilde kesiyoruz. Bakalım Rammus mu bizden daha hızlı dönecek, biz mi ona göre daha hızlı bir şekilde dönmüş olacağız.
Parçalarını topla sakla.
Şu an hiç can kaybetmedik. Potumuzu bile kullanmadık. Tertemiz bir başlangıç. Ben iki defa oynadım karakteri bundan önce. Karakter evet çok başarılı ama takımınız intledi mi tabii ki taşıma olayınız yok. Yüksek elolarda çok güzel iş yapacaktır. Düşük elolarda pek fazla iş yapmayabilir. Ama dediğim gibi yüksek eloda oynuyorsanız da karakterle canavara dönüşürsünüz. O adam düştü mü düşmedi.
Zırhım beni dünyadan koruyor, keskin mızrağımdan yok.
Hata bekliyorum da güvenden. Gördün mü beni burada ya? <laughs> Görmüş beni burada.
Bunu bana Karagül yaptı, evet. Ama Noxus da farkında.
Sıçramızdan olduk maalesef. Anla ki çok ters bir yer. Ben Rammus beni fark etmemiştir diye düşündüm ama bulunmuş olduğu açıdan dolayı bizi fark etmiş.
Buna zaman harcayamam.
Thresh'in de canı az olduğu için bize yardıma gelemedi. Şöyle bir uyaralım. Burada Rammus olabilir. Yampiri yengeci çok rahat bir şekilde kesecek. Sıçramızın olmadığını da bildiği için kafa kafaya mücadelede bize karşı üstünleşebilir. Aklımızda bulunsun. Şunu kesip hızlı bir base atalım. Ardından alt koridora bir baskında bulunabiliriz. Rammus tahmin ettiğim gibi orta koridora gitti.
Diyeceğim ve
Quinn'in çok çok geri çıkması gerekiyordu. O kadar ileride oynamasının cezasını çekti. Şimdi dediğim gibi buz ateşi eldivenle birlikte oynamak istiyorum. Buzdoğan eldivenle birlikte. Çok başarılı olabileceğine inanıyorum.
başıma gelenlerin bedelini ödeyecekler.
Birazcık kırılgan bir başlangıç yaptık.
Noxus, Karagül, hepsi.
Yetenekler de çok sık dönmüyor ama bence mükemmel bir eşya başlangıcı olacaktır. Bize 20 yetenek hızı veriyor. Öte yandan diğer tüm efsane eşyalara ilave olarak can, sıvışma ve yavaşlatma direnci veriyor ki bence bunlar çok önemli şeyler. Çünkü kitle kontrolü bol olan bir takıma karşı oynuyoruz. Öte yandan can kazanmamız da lazım. Zırha da ihtiyaç var bu oyun bazında.
Umutsuzlar için savaşırım. Ama en çok içimden geldiği için.
Ultide herhangi bir şey değişmedi. Onu net olarak söyleyebilirim. Yine kombonuzu rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Bunlar güzel haberler. W yeteneğinin vermiş olduğu kalkan miktarı azaltıldı.
İnsanlara güvenseydim daha fazla zırh lazım olurdu.
Geliyorum hızlıca burada bir şeyler yapalım. Yetenek bir kaçtı orada sanki.
Başında uzun
Güzel, neyse bir asist almayı başardık.
Bu savaşı bitireceğim. Benden başkası bitiremez. Hadi çiğneyelim onları.
Rammus bunu da aradan çıkartmış tabi. Görüşle uğraşmayalım. Hızlı bir şekilde devam edeyim. Orta koridordan bir şey çıkartmamız zor gibi. Z6 level oldu.
Karagül benden bir silah yapmak istedi. İşte buradayım.
Bir baksak mı ki ya? 6 olsaydım aslında keşke. Daha rahat olabilirdi. Zed'in burada görüşü var. Zaman kaybetmeyelim. Kamplarımızı dönelim. Rammus bize karşı üstünleşmesin.
Sonra uyarmadı deme.
Oo. O skorları vermemeliyiz ya. Bedava skorlar verirsek tadımız kaçar.
Başlayalım madem.
Rammus buraya gelecek. Daha çünkü biraz önce bot lane'deydi. Quinn çıkamaz. Spell'i de yok. Yani. Üzerindeki totemi kullansa hiçbir sıkıntı olmayacak. Ama totem kullanmadığı için bedavadan öldükçe ölecek. Bizim için sıkıntı. Bedavadan güçleniyor Rammus. 3-0 bir başlangıç yapmış oldu. Gittiği her koridordan başarılı sonuç elde etti. Biz baskın atacağız diyene kadar canımız çıkıyor. Bot lane'den bir skor aldık. Eyvallah demek zorunda kaldık ya o skora. Çok sıkıntılı bir ikilimiz var ya botta.
Kara büyü arkadaşlarımın sihrini çalıp bana verdi. Solup git.
Neyse, skorun bir tanesi de bize kalmış olsun.
Elveda Samira. Daha
Burada Yampiri yengeç yeniden çıktı. Aa, bizimkiler bunu istiyor. Okey. Ama Rammus da bu sayede yakın, unutmayalım. Şimdi 6 level'da değiliz. Ve bu ejderi çok hızlı yapabileceğimizi de zannetmiyorum. Zed buraya yanaşırsa da sıkıntı. Xerath geliyor ufak ufak.
Derine veda et.
Neyse iyi, bizimkiler hallediyorlar. Şu kimya ejderini alalım da. Bayılıyordum ha arada. <laughs> Vallahi bayılıyordum arada.
Hepsinizin cehenneme.
Devam. 1400 gold oldu üzerimize. Kamp kesmeye, karakteri güçlendirmeye çalışmaya devam edeceğiz. <clears throat> Çok güzel. Bir bot lane'den bol bol ekmek yiyeceğiz gibi duruyor. Thresh koridoruna bakarız. Onda da güzel bir kitle kontrolü var. Onunla birlikte uyumlu oluruz diye düşünüyorum. Hatta şurada kuşları da alayım. Hiç base atmadan üst koridora bir baskın deneyebiliriz. Yeterli olmayacak biliyorum. Ama belki Thresh'in hasarı falan burada yeterli olur da Gıgın'ı keseriz.
Buna demirbazlık diyorlar. Metal büyüsü.
Takımın takibi olmadan karakter hiçbir şey. Tekrar tekrar bunun üstünde durmak istiyorum. Gerçekten hiçbir şey yapamazsınız. Başarılı olma şansınız çok çok düşük kalır.
Kimseye ısınma. Asla kimseye ısınma.
O yüzden karakterin nefes alabilmesi için zamana ihtiyacı olduğunu tekrar söylemiş olayım. Oo, kötü yerde öldü Thresh.
Boyun eğmem.
Bizim Blue'da. Yo değilmiş. Nerede acaba Rammus? Sadece burada görüş alıp gitti. Hala da base atmadık ha. Base atıp buz ateş eldivenin diğer şu iki parçasını bir an önce almamız lazım. Bu arada 5 defaya kadar pasifinizi stackleyebiliyorsunuz. Tabi stacklediğiniz miktar azaltıldı. Ama dediğim gibi 5 defaya kadar stackleyebiliyor olmanız bile çok büyük bir artı. Uzun süreli savaşlarda etkin bir hale getirmeye çalışmışlar sadece. Bunu net olarak görmüş oluyoruz. Xerath da ölecek ki. Bu üst koridora bir gideceğim. Burada Gwen koridorundan ekmek yemek istiyorum.
Canını yakmaya devam et de kafanı yor. Arkamı mı kollayacaksın?
Güzel. Hasar yeterli olmuyor benim ama Allah'tan Thresh'in burada güzel bir hasarı var. O işimizi görüyor. 1-0-2 olduk arkadaşlar. Tabii karşıda 4-0-1 bir Rammus var. Onu da unutmayalım. Ve buzdoğan eldiven de tamamlanmış oldu. Sürekli buz ateşi eldiven diyeceğim ben buna.
Şehrin gölgesi içimde bir heybeti neredeyse susturdu.
Çünkü ağız alışkanlığı. Ben buna bir kere böyle alıştıysam sürekli sürekli aynı şeyi söyler dururum.
Neredeyse.
Adam ilk eşya tahsildarla başlamış. Bizim için yine güzel haber. Orta koridorda Quinn yerine başka bir karakter olsa baskından bir şey çıkartabiliriz. Ya da karşıda Zed olmasa. Ama işte karakterler bizim bir şeyler yapma şansımızı azaltıyor.
Arkadaşlık ayak bağı.
Oo, aşağısı çok kalabalık. Nur cemaat gelmişler. Zed kesti bir de bizi aradan. Neyse. Neyse. Sadece burada Rammus ayakta kaldı ama 6-0-3 ondan da bir shutdown altına almamız gerekiyor bir an önce. Ayakkabıyı ninja tabii yapacağız mı bunu düşünüyorum.
Merkür de burada aslında çok işimize yarayabilir. Bu kitle kontrol süresini aslında üzerimize azaltmak isteriz. Zaten çok fazla armorumuz olacak. Bence Merkür tercihinde bulunalım. Bir tane de araya can atalım.
Kusursuzluk fedakarlıkla ölçülür falan filan.
Şöyle hiç fena değil.
Canımı yakan herkes geberdi. Biri hariç.
Dönelim, alt ormanı dönelim.
Annem.
Az can barıyla gittim. Bir tık daha. Can barımız fazla olsa daha tatlı olurdu. O pozisyonda ultim var mıydı onu da bilmiyorum. Sanıyorum bekleme süresindeydi ultim. Leona da çok oyaladı bizi tanklı ile birlikte. Ki o kadar da tank değil yani şu an. Sadece ayağında adamın çizmesi varmış. Ama bizim hasarımız yeterli değil. Böyle de bir durum var. Diyorum ya, takıma bağlısınız. Asıl bağlılık sebebi bu. Karakterin hasarının yetmiyor olması bir şeylere.
Manadan çıkarma.
Kule barikatları düştü düşecek.
Yolunu kalkınca ya da sakat kaldı.
Ah, o shutdown bende kalacaktı. Neyse, Queen 3'te 3 atmış oldu.
Yardımım dokundu. Kara gün arkadaşlarımın sihrini çalıp bana verdi. Alçaklar.
Hemen Ejder Pit'in içine bir totem atacağım. Kırmızı güçlendirmemi alacağım. Orada bir savaş çıkacak olursa müdahale etme şansımız olur. Z Queen'i bekliyor yüksek ihtimalle. Güzel güzel. Aatrox'umuz destek gibi gözükse de bayağı hummalı çalışmalarla kendisini güçlendirdi. Bir taşıyıcı pozisyonuna getirdi. Şu Okyanus Ejder'ini alsak harika olacak da.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan yaşar. Asıl şimdi başlıyoruz.
Çarpım da bekleme süresinde ya. Bizimkilerin dikkat etmesi lazım.
Kalbini güçlü bir şeye dönüştür. Kırılmaz bir şeye.
Adam kaçtı kaçtı. Aşağıdan kapatabilir miyiz bilmiyorum. Eski rell olsaydı rahat yetişirdi de.
Noxus'u kırılana kadar bükeceğim.
Tamamdır, güzel. Bedava bir ejder. Hemen bunu aradan alalım. 8 skor katkımız var. 18 skorda takım Allah'tan birbirini takip ediyor. Bu beni mutlu etti. Özellikle Aatrox'un bizle birlikte hareket ediyor olması çok güzel.
Ben akademiden canlı çıktım. Öğretmenlerim çıkamadı.
Ah. Bak şu ping işte işleri zorlaştırıyor. Ben 50 defa bastım Q'ma. Ne güzel bizde kalacaktı o da. Sağlık olsun. Mide kapandılar. Biz de yetişelim buraya hızlıca.
Kahraman falan değil.
Kestiler de zaten. Bu arada E'nin menzili mi kısaltı? Yok. Hala fazlaca var. Sanki bana menzili kısalmış gibi geldi de. Yani ilk seviyede olduğu için sanıyorum. Bot lane'de oynarken fark etmiyorsunuz. Sürekli dip dibesiniz birileriyle. Bu arada E'nin patlama hasarı ciddi manada fazla.
Çeliğin gürültüsü içimdeki hiddeti neredeyse susturuyor.
Bir an önce 11 level olursak daha da tatlı olacak.
Neredeyse.
Ben sevdim bu arada Orman Rell'i. Bana tıpkı Jungle Nautilus'u hatırlattı. O da böyle bir vibe veriyordu. Tıpkı hiç hasar çıkartmadan saf kitle kontrolüyle sürekli baskın atarak, sürekli rakibi avlayarak geçiriyordunuz oyunu.
İnsan razı.
Rell de aynı bu mantığa bürünmüş durumda. Güzel, keyifli bence oynaması. Tavsiye ederim, oynayın ama düşük elo'da önermiyorum. Yüksek elo'da oynanacaksa oynanabilir. Düşük elo'da kimse sizi takip etmezse hiçbir şey yapamazsınız bu arada. Hadi bakın, Sejuani'nin hasarı falan yeterli olabiliyor. Ama bu karakterin öyle bir durumu da yok.
Bağışlamak mı?
Boşuna oynadığınızda kalırsınız. <clears throat> W'nun havaya savurma süresi 0.75 saniyeye düşürüldü. Fakat dediğim gibi Q yeteneğine bir sersemletme geldiği için bu ikisi birbirini güzel kapatıyor. Bir de E'nin sersemletmesini evet kullanıyorsunuz ama koridor safhasında işe yarıyor. Gerçi takım savaşında da çok güzel işe yarıyor ama Q ile birazcık daha işleri garantilemeniz kolay oluyor.
Hayatının hatasını yaptın.
Güzel. Bunu da aldık adamın.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan yaşar.
Hızlıca bir base atıp, hatta base de atmayalım. Şurada Yampiri'yi alalım. Base atarız. Aa, rakip takımda sürverdi. Tertemiz arkadaşlar. Ormanda Rell'de bu şekildeydi. Yetenek setini görmüş oldunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum ama tekrardan söylüyorum. Yüksek elolarda daha başarılı olabilecek bir karakter kesinlikle. Videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.